Ama bu ne mi?
I'm a god, boy.
Adamlar eskort gibi Caitlyn'in yanında dolaşıyor.
Ya.
Çıkın lütfen. Tamam.
Çok sevdim. <laughs>
Bay bay. Ayağıma geldi ya. Geçti. <laughs> Yazık ya. Adam bir de şifa atıyor kendine. Bugün ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Bugün yemekte Caitlyn var.
Hayda. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün karşı A D C'ye kışkırtma çekiyoruz. Yanımda dünya karma birincisi var.
Aynen. <laughs>
Keşke tutsaydı o.
Kayn geldi. Kayn iki level.
Ah, minyonlar şu an Kate'in hayatını kurtardı.
Kayn'in flash yok. Ben e, flash'ını aldım onu. Bota geleceğim de.
Tamam.
Bot çok ileride şu an ya. Çok fazla ittirmeyin bak.
Aynen.
O adamı on beş kere keseceğim ha. Şurada on beş yazacak yani. Kayn ikinci kere gazabıma uğradı yanlışlıkla. Kayn'e kışkırtma çekiyormuş gibi olacağım ya.
<laughs>
Yuumi buraya geliyor. O burada totem mi vardı yoksa?
Dikkat et bak, öleceksin. Nice.
Tamam. Kestim o A D C'yi. Sonunda. Atsam ki. <laughs> İki oldu. Tamam. Şöyle bir de kışkırtıcı bir şey yazayım mı şöyle?
Nice. <laughs> Yazma yazma.
<laughs> İşin gücü yok bu.
<laughs>
Bir tane Kai'Sa kışkırtmam var. Adam bir küfürler ödedi var ya.
Ama bir şey söyleyeyim mi? O kadar haklı ki ben de bir kere bir rengarı çok fena sövmüştüm. Ben de eş oynuyordum A D C'de. Adam durup durup beni kesti ya. Base'den çıkmıyordum. Gerçekten bak. Base'e bile geldi kesti yani, psikopat herif.
Tamam, orada normal totem var. İt. Ya Allah Allah ya. Bir de ulti atıyor bak bak.
İlla alacak o onu.
Neyse geliyorum. Geliyorum geliyorum. Onu ben kesim lütfen. Of eş ya.
<laughs> Adam dinlemiyor. İlla o alacak.
Geliyorum oraya. Şu çalıya gireceğim. Çalılar totem değil mi?
Hiç bilmiyorum. Şuradakine bakayım. Burada yok.
Tamam, burada da yoktur o zaman ya. Atlayacağım şimdi.
Nice. Asist bile alamadım diğerinden. Bundan sonra direkt kalkan vereceğim sana. <laughs> Bana da para lazım.
Burada bile totem var.
Hı.
Totem bitti şimdi burada. Adamlar bütün bu çalıları totemlemişler.
Benim yok şu an totemim. Şuraya bir tane atayım. Yuumi burada.
Bak bak Yuumi'ye bak. Şu Yuumi'yi öldüreceğim.
Yok mu buna kule altı girmemiz, her şeyim var.
Gel. Aa öldüm.
Oy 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 oy.
Tamam.
Oh.
W'm son anda geldi ya.
Valla ölseydin çok üzülecektim biliyor musun?
Karşı.
Benim yüzümden olacaktı. Kaç, kaç, kaç.
Ah be.
Aga be. Burası my bad oldu ya.
Neyse hiç sorun değil.
Çok pardon.
Yok yok hiç sorun değil. Geldim. Bana kalkan ver istersen.
Range'ime giremedim.
<laughs> Adam sinirlenmiyordu ya.
Hı?
Ya çok tepkisiz kalıyorlar.
Helal olsun.
Ben uyuz oluyorum ya. Birazcık tepki gösterin. Sinirlenim. Kalista başını özledim ya. Vallahi Kalista başını özledim. Kalista'da bütün takım antilt olmuştu. Kankam öldün ya. Yine de öldün ya. Ölemedi. Ölmedi. Adamı her şeyini attılar. Vay arkadaş. Bir adam atladım. Herkes her şeyini atıyordu falan. Caitlyn topta. Dur. <laughs> Dur dur dur.
Doğru.
Ayrı gittirme yapıyor bak. Canım benim.
<laughs> Hadi siz de keser misin?
A D, A D C haliyle. Yok yok Zed'i boş ver ben. Oyun mu Caitlyn mi? Tabii ki de Caitlyn yani.
Kafama flash falan atabilir yani.
Ama bu ne mi? Hmm, Garen geldi.
Orada yiyecek bir şeyler yok mu acaba? Geldim oraya.
Şu Garen'i bir kesmem lazım.
Nerede?
Çok hızlı ya ikisi birden. Allah! Öldüm ben herhalde. Oh!
Oy.
Neyse güzel güzel. Ben ee, Zed'e bir K gold vermişim. Tamam Zed şimdi kasacak. Tur vermeyecekler. Güzel oldu güzel.
Bana Caitlyn'i verin. Caitlyn botta. Yine tek başına. Adamlar eskort gibi Caitlyn'in yanında dolaşıyor ya.
Ya.
Hayır.
Hayda.
Eskortluk yaparlar ya öyle yani gemiler birbirlerine. Neyse ben kestim Caitlyn'i bu arada.
<laughs>
sıfır sekiz oldu. O sıfır on beş olacak. Orada on beş yazacak yani. <laughs>
Ben oraya girmiyorum.
Caitlyn sonunda sövdü ya. Oh be, var ya ilk defa küfür yediğim için bu kadar mutluyum ya. Adam tepki vermiyor arkadaş.
Acaba kız mı?
<laughs> Ya şu Kayn'i kesmem lazım. Kayn çok fazla kill aldı. Azet de orada.
Var.
Sen bana yakın olsana. Oraya gidiyorum. Ver bana ya. Süper.
Kaç.
Tamam. Ne oynadım be.
Fena. Garen'i de alırız, Kate'i de alırız.
Dur dur dur. Caitlyn varsa işler değişir. Tamam. Garen'den değil son yükümü aldım. Full A D'yim. Kendisi çok az buff veriyor ama ruhu çok güzel.
Kan geliyor. Aha Zed da.
Şuradan bir Caitlyn çıkmaz mı ya?
Neler yapıyorsun ya?
A P K olmasın lütfen ya. Nerede bu çocuk?
Arkanda Rengar var. Kate burada, Kate burada gel.
Ha. Tamam.
Ya ben de nasıl gaza geldiysem var ya, sen kesiyorsun, ben seviniyorum. Sanki ben kesiyorum yani. <laughs>
Dur ultime dokuz saniye var.
Hay Allah.
Caitlyn'i gördüm.
Zed de burada, Zed de burada.
Geldim geldim. Tamam Zed seni kovalasın. Bu ne? Kapanları hiç görmedim. Tutuştur yedim. Aa gö-, görüyorlar mı şu an? Yok. Çıkın lütfen. Tamam. Burada öldüm ben büyük ihtimalle. İşte amacımıza ulaştık ama. Caitlyn on oldu şu an. Caitlyn orada mı? Hemen geliyorum. Şuradan yükümü tazele.
Kate de orada, Kate de burada. The. Neyse.
Tamam geldim geldim. Kaçmaz. Kaçma. Kaçamazsın.
Tuttum seni. <laughs> Ay bu ne şimdi ya?
Caitlyn'e sokağa çıkma yasağı geldi. Şuradan geçerse ölecek.
Arkandan Garen geliyor. Geldim oraya.
Zed'i şurada ama yakalayayım mı? Bak yavaştan ejderi geliyor bak. Çaktırmadan.
Orada kim? Yine asist bile alamamışım ya.
Bak Caitlyn geliyor. Dur dur çaktırma dur. Caitlyn geliyor. Hayvanı ürkütmeden.
<laughs> Gel bana asist alayım diyecektim, kaçtı zaten.
Buraya birisi gelir mi?
Bekleyelim ya. Ne kaybedeceğiz?
<laughs> Caitlyn'i gördüm.
Aha ki.
Ama şurada Garen var. Bak Garen arkasında. Fark eder mi? Gel. E ver. Bay bay.
Ay çok üzüldüm.
Tamam tamam. Gel ben de base at. Sana gelirsen öldüreceğim. Bu kadarına gelemedim ya maalesef.
Uy burada bir şey yapamadık pek.
Ben şu an bayağı eğleniyorum. <laughs> Sen eğleniyor musun?
Evet.
Seni şu an yem olarak kullanıyorum. Yanlış anlama.
Sıkıntı yok.
Bak Garen geliyor.
Nerede?
Üç kişi gelmişler sana. Geliyorum. Hayır ya.
Bir şey yapamadım. Sabitlendim ya.
Sen merak etme. Şu şeyi tamamlayayım, ben Garen'i de keseceğim. Geliyorum.
Zed de geliyor.
Var mı?
Dönmüş.
Ayağıma geldi ya.
Hayda.
Öldüm ama. <laughs> Neyse.
Ah be.
Neyse alsın, ben burada Caitlyn'e koşuyorum. Direkt Caitlyn'e koşuyorum ben burada. Ultim yetişir mi oraya ya? Yetişmez, flash atacağım. Yetiştim. <laughs> Yazık ya, adam bile şifa atıyor. Evet. on beş oldu sonunda. <laughs> Garip siktir git diye. <laughs> on altı geliyor. Ha, yine öldüm ama. Yardım! Aa!
Geliyorum. Ama yetişemedim.
Aa, Garen ciğerimi söktün Garen, yavaş. Cait'in on altı kere öldü Kate. Su. Nasıl? Diyorduk.
<laughs> Kendime ki Rengar <laughs> bota kamp kurmuştu pezevenk diyor bana. Neyse. Bakalım hasarlar nasıl. Evet, hasarlarda bu şekilde yetmiş bir K vurmuşum. Umarım keyif almışsınızdır videodan. Kendinize iyi bakın.